Dostlar herkese selam. En hızlı şekilde Andres Iniesta'yı nasıl alırız? Bunları göstereceğim size şimdi. Biliyorsunuz sekiz tane maç yapmamız lazım. sekiz maçta sekiz tane de gol atmamız lazım. Hemen hedeflere gelelim. Göstereyim. Gracias Andres Iniesta diye bir yer var görevlerde. Buradan alacaksın Andres Iniesta'yı. Bedava yüzgen Andres Iniesta. Hemen şöyle bakalım. Bakamıyoruz, almadım çünkü. Y Z'ye karşı maçlar oynayın diyor. Yapay zeka maçları oynayacaksın. Göstereceğim en hızlı şekilde nasıl alacağını. sekiz tane maç atacaksın. sekiz tane galibiyet alacaksın. sekiz maçta da yani gol atacaksın abi. sekiz tane gol atmanı istiyor oyun senden. Hemen geliyoruz. Bir tane daha geri atalım. Bu mobilde de geçerli. Kon hepsinde geçerli abi. P C konsol hiçbirini fark etmez. Şurada beceri artışı diye bir yer var. Bak en sağda. Burayı yapmamış da olabilirsin. Yaparsan burada Arnold falan da veriyor. elli futbol parası artı yüz futbol parası. Altın gol kuralı kazanın diyor ya. Buraya geliyorsun abi, tamam mı? Şimdi canlı kanlı kanlı canlı göstereceğim sana bunu. Burada hızlı bir şekilde en erken golü atıyorsun. Attıktan sonra bir daha giriyorsun. Bir daha giriyorsun. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. sekiz kere bu işlemi gerçekleştiriyorsun. Hem sekiz maç atmış oluyorsun. Hem sekiz maç galibiyet almış oluyorsun. Hem de sekiz tane gol atmış oluyorsun. Sayın arkadaşlar, dostlar, kardeşlerim. Oğlum çok hızlı anlattım, bilmiyorum. Ee, bir buçuk dakika falan oldu. Dur geç.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of to which we look forward immensely.
Hadi abi şimdi.
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. Oh, whistle's gone.
Penaltı oldu, bunu gole çeviririm diye düşünüyorum.
So a big, big chance now from twelve yards.
Penaltı yapmasa mesela, şutu çekse gol olacak. Bitti abi, bu kadar.
Knowing he wants to put it.
Sonraki maça giriyorsun. Ne oluyor lan? Şöyle Antoine Griezmann. Bu, bu abi, başka yok yani. Üste çıkar şimdi, başarım aldık. Bir galibiyet. sekiz tane galibiyet alman lazım. sekiz tane de gol atman lazım. Sonraki maça giriyorsun. Bunu gösterme amaçlı yapmıştım. Ee, umarım işinize yaramıştır bu video. Dostlar, kendinize şimdiden çok iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın, bay bay.